Arkadaşlar şu hacker em, ne? Yet, ne? kırk sekiz altmış üç yirmi dokuz kodlu kişi bana <clears throat> e, hangi güzel petler gördüm onlarda. Şundan sonra hangi saat dokuzu istiyorsun dedi. Özel dedi. Ben de özel olmadığı için direkt reddettim. Hiçbir şey demem. Sonra geldi bana öyle vurdu gördüğünüz gibi. Sonra oyundan çıktı. Ay insanlar neden böyle davranıyorsunuz ki anlamıyorum. <clears throat> Yani Böyle P K X'de böyle oturma şey gibi özel şey get böyle bir şey getirmiş. Böyle eğilme pozisyonu. Ne alaka? Şuradan e, alabilirsiniz. Burada böyle şeyler de var. İşte burada eski yılın şeyleri var. Ay çok güzel. Lan param etmiyor. Şunlar eskiden şurada bir altın paket şeyi vardı. on dokuzuncu bir altın alıyorduk. O keşke yeniden gelse. Hmm. Hmm. Birkaç bir şey gelmiş, ona da bakayım ben. Mesela eski, eski yılın şeyleri gelmiş. Böyle kurabiye evi. Aa şu peti pembesi gibi. <laughs> Şöyle em, bu da eskiden vardı burada. Bunlar da vardı eskiden. Bunlar bende var. Hmm, burada da eski yılbaşı şeyleri var. Buradan ben kalsın diye alıyorum. Hmm, bir tane alayım. Bir iki tane. Biraz alacağım. Üç tane alayım. Zaten param bitti. Bir de şurada bir altınlı kutu var. Admin altın olanların, ay elmas almayanların düşünüp böyle getirmiştir. Ya sürekli bana şu <clears throat> kek falan çıkıyor. İnşallah şu donmuş şey çıkar. Buz gibi. Hadi kapattım gözlerimi. Ne çıktı? Ya. Neyse. Buradan elmasla kutu açsam mı? Bakayım şu nasıl kutu. Bundan eskiden almıştım bir kere. Bunu alsam mı bilemedim. O elmas kazanma şansım var. Bilemedim ya. Hep X D Plus'ları özel ücretsiz şey veriyor. Yani. Bir de bu çömelme şey birazcık tuhaf geldi bana. Değişik. Şu nasıl bir... Mesela arkadaşlar neyse. İşte böyle burada e, daha net göstereyim size. Şurada yürüyüşü bu şekil. Koşması bu şekil. Zıplaması normal. Duruşu da böyle.
Anam ağzı gözüküyor. Kız düzgün bir pantolon giy. Pantolon giyse de öf, ayıp ayıp. Düzgün bir pantolon giysin, ayıp. Ay de bu da tuhaf görünüyor biraz. Bu ne? Şey hem hoş geldin, niye giymiyorsun sen öyle açık açık? <laughs> Tamam dedi. Karakter bana tamam dedi. Şöyle, şöyle mor bir pantolon seçtim bu sefer. Şöyle morumsu yakışan bir şey giymek istiyorum. İstiyorum. An istiyorum, an istiyorum. An şundan. Ya bence üstüm bu olsun. Altıma da başka bir şey seçeyim şuralar. Ama etek olunca açık görünüyor. Belki küçük yaşta izleyicilerim vardır. <clears throat> Mesela etek metek olmaz. Bu ne şimdi? Ne bileyim ya. <laughs> Sanki uyuştu gibi geldi bana. Hmm, şöyle eski iki bin yirmi dört şapkasını takayım. Bakın. beşte dört oldu. Ay dörtte beş oldu. Şimdi de beşte altı olacak. Bir de şöyle ellerimi şu <laughs> ellerimi ne ya, kafamı karıştırdım. <clears throat> Hangi ayakkabıyı? Bir de niye şöyle döndürüyorum? Başı dönecek sonra. Böyle terlik giysin. Bak bak. Geri döndürürüm be. Sonra eğile eğile kaçsın. Nereye kaçsın bilmiyorum. Aşağıya biraz saçını yapmıştım. Bu renkte ne bileyim yani birazcık değişik geldi. Bence bu renk olsun. Ben böyle çiftçi kızı gibi doğa doğa ama param yetmiyor. Hmm, fakir oldum. Hmm. Maalesef fakir oldum gördüğünüz gibi. Turuncu oldu kafam. Portakal kafa oldum. Şöyle yavaş yavaş kaçıyoruz. Kombin kötü olabilir. Ya, kutuyu saatten beri arıyorum, bulamıyorum. B G C dedi mi? Ha ha ha. <clears throat> Bu takas değiş. Yani bu video biraz değişik oldu. Hem bana kötü de ve öyle e, aşağılayan kişi gösterdim. İşte ondan sonra öyle işte takas da yapayım burada. Bir de şöyle bir şey geldi. Göstermiştim galiba. Yok oldu. Ne oldu? Oo! <laughs> Bu kadar büyük beklemiyordum.
Hayda. Neyse gideyim. Hayır, Pakistan. Hayır, Pakistan. Neyse. Hayır. Peşimdesin. <clears throat> Neredesin? Hayır. Oh yeah. <clears throat> Yani yani değişik geldi bana birazcık öyle durması. Bir işte benim gibi almış. Aman. Minik köpek gitti. <gasps> Bir kayıcı ne olur takas edelim mi? Takas edelim lütfen. Olur. Sadık dosta takas etmek istiyor musun? İstiyor musun? Yaz gel. Emine. Emine. Bende de var bundan. Bu saat dosta zaten sayıyorum. Hmm. Hmm. Ay sadık dost. Ay, ay hangi sadık dost yazıyorsun <laughs> yanlış deyince utanıyorum. Hayır. Şimdi almak ister misin? Adil değil bence ama. <clears throat> İster misin diye soruyorum. Ne yazıyor? Bakayım. Var mıydı? Aha var. Abi binek değil. Şimdi almak ister misin? Şu dört cümle kelimeyi kırk saatte yazması peki. Şaşırdı. Tamam. Şöyle yavaş yavaş kaçıyorum ben buradan. Bisküvi. Bisküvi. Ay ay bir şey yaptım. Sağ dosta takas etmek istiyor musun? Ay hangi sadık dost istiyorsun ya? Eğilerek dedim. Aynı kullanalım.
Takmıyor. Neyse. Takas isteği atayım böyle, böyle reddiyene kadar. Bir dakika bekle dedi. Merhaba, takas isteğimi kabul etti. <clears throat> Reddetti ya. Yine düzgün bir takas yapamıyorum. Ho ho. Diyorlar. Çik, çikler. Çikler. Ama hmm, bilemedim ne varsa. Baykuş vereyim. Kapibara, kapibara, kapibara. Hmm. Kabul edeceği yok diye reddediyordum tam. Bu arada reddederse yok artık diyecektim. Ay yok artık. Aa, sonunda anlattı. Boş boş bakacağımızı pet koyayım. Yok artık. Hiç adil değil. Adil değil. Ama hiç adil değil. Onda o verilmez. Ama ya. Acaba gerçek mi? Yok, kodu aynı değil. dört, beş, altı, yedi, sekizdi. Hmm. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom da bu kadar oldu. Ee, hepinize görüşmek üzere. Bu arada videonun başlangıcı yapamadım, kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Bye. <laughs>